Bu videoda sizlere plise perdeler hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Plise perdeler, alüminyum ve PVC pencereler, kış bahçeleri, cam balkonlar, tavan ve eğimli camlar gibi birçok farklı alan için ideal olan pratik ve kullanışlı perdelerdir. Özellikle dekorasyon açısından şık bir görünüm sunmalarının yanı sıra pratik kullanımlarıyla da tercih sebebidirler. Plise perdelerin özelliklerinden bazıları şunlardır. Kolay temizlenebilir olmaları, toz tutmamaları, farklı boyutlarda ve modellerde bulunmaları, ısı ve ses yalıtımı yapabilmeleri gibi özelliklerdir. Ayrıca bu tür perdelerin montajı da oldukça kolaydır. Bu sayede hiçbir ek maliyetle profesyonel bir yardım almadan kendiniz de monte edebilirsiniz. Eğer plise perde almayı düşünüyorsanız, 55 farklı modelde plise perde sunan Fullplise adresini ziyaret etmenizi öneririm. Bu platformda kendi tarzınıza ve ihtiyaçlarınıza uygun birçok seçenek bulabilir ve dilediğiniz plise perdeyi satın alabilirsiniz. Aşağıda bıraktığımız linkler üzerinden videodaki ürünlere hızlıca ulaşabilir ve sipariş verebilirsiniz. Sonuç olarak, plise perdeler evinizin veya iş yerinizin dekorasyonuna katkı sağlamanın yanı sıra pratik kullanımlarıyla da tercih sebebidirler. Eğer siz de şık ve kullanışlı bir perde arayışındaysanız plise perdeleri tercih edebilirsiniz.